Evet arkadaşlar, bugün E46'nın rutin yapılması gereken şeylerini yapıyorum. Hani diyorlar ya BMW'ler sıkıntılı araçlar, şöyle bozuluyor böyle bozuluyor. Aslında bu araçların rutin değişmesi gereken şeyleri var belli bir yaştan sonra. Genelde uğraşmıyorlar, tamam mı? Uğraşmadığı zaman da ne oluyor? İşte ya bozuluyor, düzensiz çalışıyor araba. Bunları engellemek için yapmanız gerekenler var. Kendinizi boş bulduğunuz vakitlerde eliniz birazcık anahtar tutuyorsa, YouTube'u da iyi <laughs> takip edebiliyorsanız. Örneğin burada crank, pardon, şeyde hani İngilizcesi crank shaft sensörü olarak geçiyor ama Türkçe tabiri bu egzantrik sensörleri var. Konum sensörleri arkadaşlar. Şu iki tanesinin değişmesi gerekiyor. Şurada solenoidler var. Vanusların. Onlara bakılması gerekiyor ve burada bu manifoldun altında kalan bir tane <clears throat> crankshaft konum sensörü diye bir şey var arkadaşlar. Onların değişmesi gerekiyor. Atıyorum 10 yılda 15 yılda bir hani yavaş yavaş sinyal gönderememeye başlıyor bunlar ve aracınız düzensiz. Yani beyin okuyamıyor, düzensiz çalışmaya başlıyor ve ondan sonra da tabii işte ne oluyor? Bir çalışıyor, bir çalışmıyor araba. Bunları yaparsanız ama herhangi bir sıkıntı yaşamadan uzun yıllarca BMW'ye binersiniz arkadaşlar.